Bu miktarda parayı alacaksınız.
Sekiz mi? <laughs>
Ne diyorsun sen? Bu sonsuzluk.
Tabi tabi bu parayı bile yarın kullanabilirsin. Seni önceden uyarayım, sana yardım etmeyeceğim. <laughs>
Aman tanrım. Yoksulluk içinde yaşayacağın için çok üzüldüm.
Sen de mi onlardasın? Bu sonsuzluk.
Hayallerini yıkmak istemem ama bu yan yatmış sekiz.
O kadar da aptal olma bence.
Yarın paranız çok olursa bu kağıdı imzalayabilir misiniz? Toplanan bütün paralar bağış kurumuna gidecek. Nazar, bence sen paraların son kuruşuna kadar tasarruf etmelisin.
Öğretmenim ben imzaladım. Size bir milyon dolar vereceğim.
Duydun mu bu zavallıyı? Artık parası olduğunu söylüyor.
Bugün köpek kulübesinde uyuyacaksın.
Ne? Şaka mı yapıyorsunuz? Siz benim ailemsiniz ya.
Evet ama kendini geçindirecek paran yok.
Ben yarın istersem elli milyon dolarlık saray da alabilirim.
Asıl sorun ne biliyor musun? Sensin. Hayaller içinde yaşamayı bırak artık.
Oha! Sonunda be! Gelmiş işte bu. Merhaba. Şu on altı milyon dolarlık arabayı alabilir miyim?
Sen galiba kafadan kontaksın.
Niye? Neden çalışmadı?
Sen ne yapmayı düşünüyordun ki zaten? Sende yatay sekizin var.
Allah'ım ya. Demek onlar gerçekten doğruyu söylemişler.
Bugün göreceğiz sonsuz zengin adamı. E bana bir tane iPhone alsana. Alabilir misin? Salak seni.
Ne yapıyorsun kanka sen burada? İyi misin?
Hiçbir şey yolunda değil ya. Sen haklı çıktın. Artık sokakta yaşamak zorundayım.
Ah bu arada senin kız arkadaşın senden ayrıldığını söylememi istedi.
Ne?
Çünkü senin gibi bir fakir çocukla takılmak istemiyormuş.
Görmedim ya, kusura bakma kardeşim.
Sorun yok kardeşim.
Görüyorum ki sende de ters çevrilmiş sekiz var. Üzüldüm senin adına.
Neden üzüldün ki benim adıma? Ben istediğim şeyi alabilirim. Bende sonsuz bakiyem var.
Ne? O zaman bunu benden on bin dolara satın alsana.
Tamam.
Gerçekten. Aynı sekizden bende de var ama ben hiçbir şey alamıyorum.
Çünkü sen henüz etkinleştirmedin. Sadece ona dokun. Şimdi bir şeyler satın almayı dene. Mesela o evi al.
Oha! Oldu be!
Bu arada dikkatli ol. İnsanlar fazla paranı hissedirseler seni kullanmaya başlayacaklar.